Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka bir seriye başlıyoruz. Bayağıdır korku oyunları serisi çekiyorum. Indie korku oyunları. Bugün yine indie korku oyunu oynuyoruz ama hani boktan indie korku oyunları. Yani ben bunu önceden seçmeyeceğim. Bakalım bu kötü mü iyi mi diye. Eğer seversem normal seriye atacağım. Eğer sevmezsem bir tane oynatma listesi oluşturdum. Oraya atarım. Zaten siz beğenip beğenmediğimi anlarsınız. Oyunumuzun adı Sayfalar. Ne kadar korkunç bir isim, değil mi? Hadi başlayalım. Şimdi o bu ne? Bu ne? Bu şey beni mi kovalayacak?
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Hayır, korkunç değil, rahatsız edici lan bu. Abi bu kadınmış. Bu ka- Burada harita seçebiliyoruz. Tamam, çok oyalandık, hemen oyuna başlayalım. Abi çok uzun bir yazı ya. Sen akacak mısın böyle, ben seni mi bekleyeceğim? Ha, durdu. Kısaca resimler toplamam lazım. Ee, başlayalım. Ee, aa, ayaklarım var. Ayaklarım var. Bir morgdayız arkadaşlar. Bu o ses neydi? Ben test için bu oyuna girmiştim. Oğlum harita böyle değildi lan. Aa, bıçak buldum. Garip. Aa, oğlum o burada ya dolaşıyor be. Bu da bir Granny tarzı oyun mu? A abi kafan nerede? Buraya gidelim. Ben şu dolaba saklanacağım.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara.
Oğlum ilk defa bir korku oyunda, yani bu kanalda ilk defa korktum. Gerildim daha doğrusu. O kadın yüzde yüz rüyama girecek ki kadın olduğundan şüpheliyim. E, bu bana birini hatırlattı. Bu ne lan? Well, hoş geldin. Hiç hoş gelmedim ama abi. Öldüğüm anda video bitecek arkadaşlar. Garip yerlere geldim. Şöyle kapıyı kapat. Burada da insan cesetleri var. Sigorta var lan. Aha. Ananı s- kapıyı açtı biç. Kanka. Kanka sen çok uzunsun kanka. Gitti lan. Vay uç. Hassiktir. Oğlum kapı ben yanına gidince mi açılıyormuş? Aa, yanına gidince açılıyormuş. Ben de açmaya çalışıyorum. Abi.
Abi.
Abi. Abi senin boynuna bo boynundan oldu. Ya ben gene aynı odaya geldim.
Oğlum sen aşırı rahatsız edicisin. Gelme. Lan sen çok yavaşsın. Ben sana buradan fake'i basarım ki. Heh, şöyle. Sen şimdi beni takip ediyorsun, tamam mı? Bak şimdi sana. Hop. Şuradan koş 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 koş. O gelene kadar, o gelene kadar akşam olur. Hem kağıt buldum. İ- iyi şanslar yazıyor. Bu ne lan? Kilitli. Bu kapı açılmıyor. Buralara zaten girilmiyor, evet. Bir şey buldum. Sadece o kapıyı açacağım, sonra gideceğim, öleceğim yani, sıkıcı çünkü. Kapı. Kapı. Ben geldim. Aç şurayı. Aç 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 aç. Oğlum açsana. Oğlum aç. Ha tamam. Kapan. Tamam. Bu ne, anahtar? Aa, yerde saat var. S- saat niye yerde? Anahtar da bulduk. Tamam, güzel. Ya sikerim oyunu, gel öldür beni ya. Gel. Gel lan. Sana seni bıçaklarım. Bıça- bıçaklayacağım seni. Ya. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzdayız. Bu oyunun konusu bir tane şehir varmış arkadaşlar. Fakat sular altında kalmış. Biz de yukarıda bir apartmandayız. Altımız su. Aslında o kadar da çok şey bilmiyormuşum. Aha. Lan bunun da kontrolü bok gibi ya. Bir an güzel bir şey sandım. Oğlum çok iyi görünüyor lan. Ne yapacağım? Anahtar falan mı bulacağım ben? Ha, anahtar yazıyormuş zaten. Aha. Ben de diyordum el fenerim nerede? Nasıl açıyorum bunu? Şey lazım diyor. Ee, el, pi- pil işte ya, anlarsınız. Aç, açamıyorum galiba. Bunlar mı pil lan? Ş- şunlar mı? Ha geçtim. Bu mu pil? Yo değil. Bir saniye. Ben oraya bir zıplayabileyim. Ih. Zıpla. Üzerine çık. Anan. Galiba öldüm. Ee, arkadaşlar neredeyse her videoda dediğim gibi e, ben gerizekalıyım. En başta almaya çalıştığım şey pilmiş arkadaşlar. Şun, şunlar, şunlardan bahsediyorum. Ee, anahtarın yerine de baktım. Küçük bir spoiler oldu ama bakmasam bulamazdım. Şuradan pilimizi alıyoruz. Heh. Sonunda önümü görebiliyorum ya. Biraz fazla görüyorum sanki. Anahtar da buradaymış. Şöyle Al- alalım, tamam.
Yanlışlıkla küçük bir spoiler gördüm ama sizin bilmenize gerek yok. Sizin de spoiler yemenizi istemem. Ee, aç, açıl kanka. Heh. Aç. Ana. Kapı, kapı beni dışarı itti az önce. E, e binanın yarısı patates olmuş. Ta peki tamam. Yangın merdiveni aşağı sanırım inemeyiz. Ben yukarı çıkıyorum. Abi nasıl bir merdiven yaptınız? Doğru düzgün yapsaydınız ya. Nereye geldim? O, o işte gördüğüm şey buydu. Bu kanların fotoğrafını gördüm yanlışlıkla. Yani çok da büyük bir spoiler değil. Herkesin bilebileceği bir şey. E, burası da patates olmuş. Binanın yarısı yok zaten, anladık. Bu ne, çamaşırlık mı bu? Ben çatıya çıkıyorum galiba. Onun üstte biri beni bıçaklayacak kimse yoktur. O, o ne? O, o ne? O ne? O, o ne tam olarak? O, o ne? Bu ne lan? Ee, bu kadar mı? Yukarı çıkacak bir şey kalmadı. Bu ne şimdi? Akt ikide mi var? İkinci bölümde mi var? Ve ben oyunu bitiremedim mi? İlk defa bir oyun bitirdiğimi sanmıştım. Abone olmayı, like atmayı